Allah Azze ve Celle bizim kazanıp kaybedeceğimizi bildiği halde neden imtihan etme gereği duymuştur? Bize ispat etmek için, bize göstermek için ve kıyamet günde hiçbir mazeretimiz olmasın diye. Eğer bizi imtihana getirmeseydi bu dünyaya, biz derdik ki ya Rabbi sen beni imtihana soksaydın belki de ben kazanırdım. Allah elbette ki bilir kazanıp kazanmayacağımızı. Fakat kul itiraz eder. Ya Rabbi belki de belki de öyle olmazdım ya Rabbi. Ey kulum ben geleceği bilenim. Ben sen daha yapmadan ben bilirim. Ben ezelden biliyorum senin ne yapacağını. Seni yaratmama gerek yok dese, kul gene, gene itiraz eder. Ya Rabbi belki de yapmazdım. Onun için Allah Azze ve Celle kulunu yaratır. Böylece kul kendinin ne olduğunu görür ve kıyamet günü hiçbir itirazda bulunamaz.